Sayın seyirciler, genel sağlık sigortasına dair borçlarla ilgili yeni bir düzenleme hayata geçiyor. Peki hangi alanları kapsayacak bu sıcak başlığı değerlendireceğiz ve bu bölümde avukat Gizem Gonce canlı yayında konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Önemli bir mesele. Şimdi borcu olanlar var. Üniversiteden mezun olduktan sonra çalışamadığı dönemden borçlu olanlar var. Nedir bu yeni düzenlemenin kapsamı, ne zaman hayatımıza girecek?
Evet, aslında bu çok ciddi ve güzel bir düzenlemede. Çünkü burada genel sağlık sigortası primlerini ödeyemeyen kişiler sağlık hizmetinden yararlanamıyorlardı.
Evet.
Ancak 2015 yılına kadar olan tüm genel sağlık sigorta borçları faizleriyle birlikte yapılandırma yapılsın ya da yapılmasın fark etmeksizin silinmesi konusunda bir gelişme olduğu söylendi ve bu konuyla alakalı da bir hazırlık süreci başlatıldı. Fakat ne zaman bu hayata geçecek? Henüz tam net bir rakam belli değil. Yani tam net bir tarih belli değil. Fakat bu konuyla alakalı aslında amaç genel sağlık sigortası olmayan ya da ödeyemeyen borçlarını sağlık hizmetlerinden yararlanamama konusunun da aslında önü kapatılmış olacak.
Şimdi aslında belirli bir zaman dilimi zikrediliyor. Anladığımız kadarıyla 2015 ve öncesi olacak gibi bir söylenti var.
Evet.
Nedir bu söylentinin ayrıntıları?
Evet, aslında 2015 yılına kadar olan tüm sağlık sigortası prim borçlarının silineceği oldukça geniş bir kapsamı da kapsıyor aslında. Çünkü 2015 yılı çok uzak bir tarih değil ve o kadar faizlerinin de siliniyor olması, aynı zamanda bir yapılandırma yapmış ya da yapmamış olmanın da bir fark etmeksizin hepsini kapsıyor olması oldukça kapsamlı bir yenilik ve bununla beraber aslında tüm kişilerin de burada genel sağlık sigortası primini ödeyemeyenlerin de devlette bir sigorta borcunun olmasına bakılmaksızın sağlık hizmetinden de sınırsız bir şekilde faydalanacağını da bize gösteriyor.
Peki 2015 öncesini konuştuk. 2015'ten sonra 2025'e giriyoruz.
Evet.
Yani yaklaşık son 10 yıllık zaman dilimi.
Evet.
Dolayısıyla bu zaman diliminde gayri GSS borcu olanlar ne yapmalı, nasıl adım atmalı?
Bu konuyla alakalı mutlaka borçlarını düzenli ödemekte aslında yükümlüler. Aylık 600 liraya tekabül eden bir ödeme karşı karşıya kalıyor aslında kişiler genel sağlık sigortasında. Fakat burada ödeme yapılmadığında yapılandırma gibi yine bir paket çıkma ihtimali de tabii ki doğabilir her zaman. Bunun için de başvurularını zamanında yapmalı ve borçlarını da aslında ödemeleri gerekiyor. Fakat burada genel sağlık sigortasının ne kadar önemli olduğunu biz devlet hastanelerine gittiğimizde görüyoruz.
Evet.
Çünkü 2015 yılına kadar olan borçlar silindikten sonra faizlerle birlikte şu an diğer dönemleri kapsayan 2015 yılından sonraki dönem için böyle bir düzenleme şu an için söz konusu değil. Ancak bu ödemelerin de yapılmaması halinde de prim borçları olmasından dolayı sağlık hizmetinin faydalanılması biraz daha sıkıntılı olabilmesi söz konusu.
Dolayısıyla hani borçların ödenmesi lazım ki hastaneye gittiğimizde herhangi bir hastalık durumunda hizmet alımı ile ilgili problem yaşamayalım.
Evet.
Tabii şimdi bir taraftan da şöyle bir mesele var.
Evet.
Çalışmıyorum, herhangi bir gelirim yok. Dolayısıyla ben bu borcu nasıl ödeyeceğim ve hani sağlık sisteminden de yararlanmak istiyorum diyen vatandaşlar var.
Kesinlikle.
Devlet bu anlamda bir kolaylık sağlıyor. Müşkül durumda olan vatandaşlar ne yapabilir bu anlamda?
Bu konuyla alakalı mutlaka başvuruda bulunmaları gerekiyor ve gerçekten asgari olarak, yani ücreti ödeyemeyecek düzeyde olan, asgari ücretin 1/3 gibi bir geliri olmayan kişilerin, yani burada çok az bir limite tekabül ediyor. Yaklaşık 6.000 liralık bir limite, yani geliri o kadar olan kişilerin bu miktarı ödeme zorunluluğu bulunmamakta. Ancak bununla alakalı da mutlaka gelir testlerini de beyan etmeleri gerekiyor. Çünkü vatandaşlar gelir testlerini beyan ettiklerinde aylık gelirlerinin burada 1/3 oranında olmadığını da ispat ettikleri halde, ispat ettikleri durumda bu noktada artık bu sigorta primini ödeme yükümlülükleri kalmıyor. Fakat bunun için de mutlaka başvurularını yapmaları gerekiyor sigorta noktasında, genel sağlık sigorta primlerinin ödenmemesi konusunda.
Şimdi bu borçların ödenmesi meselesinde önemli bir mevzu gelirin beyanı meselesi. Şimdi beyan dedik ama aslında sistem biraz ayrıntılı ve hani özellikli çalışarak işliyor.
Evet.
Nasıl? Siz beyanda bulunuyorsunuz ama bir taraftan da yetkili kişi gelip sizi inceliyor. Gerçekten beyan ettiğiniz gibi bir geliriniz var mı yok mu? Yaşadığınız ortam nasıl? Yani söylediklerinizle hayatınız uyumlu mu? Eğer dediğiniz gibi çıkarsa nasıl bir süreç işliyor? Düşük gelir grubundaysanız.
Bu noktada tabii ki incelemeler neticesinde gelir vergisi, pardon, bu SGK primini ödemekten imtina edilen, muaf olan kısımda olduğunuza karar verilirse tabii ki burada uzun bir inceleme söz konusu. Bu noktada muaf olduğunuz bildirilerek aslında sağlık hizmetlerinden prim ödemesi yapmadan faydalanma hakkınıza sahip oluyorsunuz. Fakat tabii ki burada bireylerin de beyanlarında doğru olduklarını şöyle söylemeleri gerekiyor. Çünkü aksi durumda bunların da bir cezai müeyyideleri söz konusu.
Evet, sosyal güvenlik uzmanı gelip inceleme yapıyor. Bu gerçeği hatırlatalım.
Kesinlikle öyle.
Ama önemli bir not, hani evet benim gelirim yeterli düzeyde değil ama sağlık sisteminden faydalanabilir miyim? Evet, sağlık sisteminden faydalanmak mümkün ama bir an önce gelir beyanında bulunmak lazım ve sosyal incelemecinin gelip çalışma yapması ve aynı zamanda SGK uzmanının gelip çalışma yapması sonrasında zaten onay verildiğinde sizin gelir durumunuza uygun olarak devlet size bu hizmeti ücretsiz olarak sağlıyor.
Evet.
Şimdi bir diğer önemli mesele, üniversite mezunları Türkiye'de ne yazık ki genç işsizlik oranı çok fazla. Mezun olduk.
Ve artık iş hayatına atılacağız ama işimiz gücümüz yok. Babamızın evinde oturuyoruz. Bize de SGK prim borcu çıkıyor.
Evet.
Ne yapmak lazım o durumda?
Burada da yaş sınırı aslında var. 20 yaş sınırı var. Oldukça aslında burada yine 18 yaşından sonra da hala üniversite eğitimi devam ediyorsa bu noktada 20 yaş gibi bir sınır getirilmiş. Burada da tabii ki yapılması gereken şey yine başvuru yaparak öğrenciliği devam ediyorsa bunun beyan edilmesi ve geliri olmadığının da beyan edilmesi halinde mutlaka yine bir kolaylık sağlanacağı, sigorta primi ödemesinden muaf tutulma durumlarının inceleneceği söz konusu.
Peki üst limit nedir? Yaş olarak üniversite okumayla ilgili o durum devam ediyorsa mutlaka bir limit vardır.
Aslında burada tam net anlamında 20 yaş ve üzeri gibi bir ibare söz konusu değil. Fakat elbette üniversite eğitimi sonsuza kadar da devam etmeyeceği göz önünde bulunduruluyor. Çünkü bunu kesinlikle öyle.
Çünkü açık öğretim sistemi var Türkiye'de. O dolayısıyla yaş sınırını ortadan kaldırıyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü bu kötüye de kullanılabilme ihtimali çok yüksek. Bununla alakalı mutlaka gelirinin olmadığını, çalışmadığını da beyan etmesi ve sağlık sigortası ödeyecek maddi durumunun da olmadığını beyan etmesi yine öğrenciler için de söz konusu.
Evet, yani 20 yaşa kadar evet üniversiteyi kazanmadık ama 20 yaştan itibaren kazandık. Bitirinceye kadar 4 yıl içerisinde ya da 5 yıl içerisinde fakültemizin ya da eğitimimizin uzunluğu ne kadarsa bu imkan sağlanıyor ama mezun olduktan sonra yine iş bulamadık ve babamızın evinde oturuyoruz. Bu durumda ne olacak?
Evet. Bu durumda artık yine borçlanmaya devam ediyor aslında bu kişi. Çünkü burada ödeyemediği her sigorta primi yine kendisine borç olarak yazılıyor. Fakat gerçekten geliri olmadıysa yine bu noktayı da belirtmesi gerekiyor. Çünkü burada geliri olmayan kişiler, yani asgari ücret, brüt asgari ücretin üçte birinden dahi bir gelir elde edemeyecek olan kişiler bu noktada yine muaf statüsüne sahip olacaklardır.
Yani baba evinde oturuyor olmak da yine aslında bu sürecin başladığı anlamına geliyor. Orada da anladığımız kadarıyla bir hani evdesiniz, orada da bir eve giren gelir miktarı hesaplanarak böyle bir süreç işliyor değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani özellikle.
Evet, evet. Yani aile bireyleri içerisinde ya yaşadığınız, toplu yaşadığınız evde brüt ücretin, asgari brüt ücretin üçte birini kapsayacak bir geliriniz var mı? Aslında buna bakılıyor. Ve tabii ki birçok kişinin bu gelirinin de olduğu varsayılıyor. Çünkü çok az bir rakama tekabül ediyor şu an için.
Evet.
Yani 6.000 küsür bir miktara tekabül ediyor. Bu noktada da bunu ödeyebilmesi mümkün olacağı düşünülüyor. Çünkü en az ödenmesi gereken prim 600 lira olduğundan dolayı bunların da karşılanması en azından sağlık hizmetlerinin kesintisiz alınması için önemli.
Yani şunun altını bir kez daha çizelim toparlamak adına.
Evet.
Mezun olduk ve iş arayışındayız ama çalışıyor annemiz ve babamız. Dolayısıyla o evin içerisine giren gelir miktarı üzerinden mezun olan üniversite öğrencisine de belli bir süresi var mı bu arada mezuniyet süresinden sonra 1-2 yıl gibi bir mesele konuşuluyordu ama.
Evet. Ama henüz bu konuyla alakalı net bir açıklama söz konusu değil. Yani mutlaka bununla alakalı da bir düzenleme yapılacaktır. Fakat öğrencilerin de şu anda sosyal hayatta çalıştığı da göz önüne alınarak nasıl bir düzenleme olacağını biz de aslında bekliyoruz.
Yani aslında asgari ücretli bir işte çalışmak bile aslında bu borçtan kurtulmak için Önemli bir avantaj.
Muaf değil. Evet.
Çünkü biz evet maaş alıyoruz ama bir taraftan da çalıştığımız şirketler SGK giderlerini, o yüklü giderleri karşılıyor. Şimdi bir taraftan da 2015 sonrasındaki borçları konuşalım.
Hı hı.
Ne yapmak lazım? İşte mezun olduk ya da işte olayın farkında değildik. Çünkü bu Türkiye'de birçoğumuzun sonradan öğrendiği, borçlar kapıya dayanınca öğrendiği, farkına vardığı bir sistem. Dolayısıyla hani vatandaşı bu konuda bilinçlendirmek adına ne yapmak lazım? Borcumuz var mı yok mu? Nereden öğrenebiliriz?
Aslında burada e-Devlet üzerinden de borç, prim borcu sorgusu yapılabilir. Ve burada tabii ki interaktif vergi dairesi de var. Yine e-Devlet sistemi üzerinden giriyoruz ve orada da ne kadar borcunuz olduğunu tek tek aslında ay ay görebiliyorsunuz ve ödeme yapmak istediğinizde yine banka kanalıyla kendi kartınızla birlikte bilgileri girerek ödeme yapılabiliyor. Yani ödeme yapma konusunda da çok kolaylıklar da sağlanmış durumda. Her sene olmasa da yapılandırma gelmesi ihtimaline binaen de bu borçların hepsi yapılandırılarak da taksitli halde de ödenmesi söz konusu olabiliyor. Bunları takip etmek gerekiyor aslında. Çünkü çok önemli sağlık hizmetinden faydalanabilmek, yani hastaneye gidip sağlık alabilmek çok ciddi bir aslında durum. O yüzden sağlık primlerinin de, genel sağlık sigortası primlerinin de düzenli olarak yatırılması çok çok önemli. Çünkü faiz işlemesi halinde bir hastalık durumunda siz hastaneye gittiğinizde ödenmemesi halinde de bu hizmetten faydalanamama ihtimaliniz maalesef söz konusu.
Artık 2025'e doğru son bir ay zaman dilimine girdik. Dolayısıyla hani bu borcu olan kesimler için 2025 itibariyle nasıl bir süreç işleyecek? Hizmetin durdurulması durumu söz konusu mu acaba?
Aslında bununla alakalı şu an yine net bir açıklama yok. Fakat mutlaka ödeyen kişilerin devamlı bir surette düzenli olarak ödemesi halinde bu durum elbette bir devam edecektir. Yani 2015 yılına kadar olan tüm prim borçlarının silinmesiyle biraz olsun aslında kişiler de daha ciddi adımlarla aslında hem sağlık hizmetlerinden faydalanacaklar hem de ödemelerini daha düzenli olarak yapabileceklerdir. Çünkü diğer türlü çok ciddi bir zaman sınırlaması geliyor. 2015-2025 sonrasında da bunun olma ihtimali şu an için söz konusu değil. Ancak çok ciddi bir borç da söz konusu. Yani yaklaşık 2 milyonluk bir borç olduğu söyleniyor. Ve bu da çok kişinin borçlu olduğunu da bize gösteriyor ve sağlık hizmetlerinden yararlanılamaması halinde de daha fazla kişinin borçlanmaması adına bu düzenleme oldukça başarılı aslında söyleyebiliriz.
Evet, yani öğrenmek için de hızlıca E-Devlet'ten girip şu an itibariyle borç var mı yok mu kafasında soru işareti olanlar E-Devlet üzerinden öğrenebilir.
Evet.
Yine gündemin önemli konularından birisi, son 5 dakikalık zaman dilimine girdik ama bu konuyu da konuşalım.
Tamam.
Kiracılar hala mağdur durumda, bir düzenleme yapılmıştı, %25 sınırı birkaç ay önce kalktı. Enflasyon oranında evet kiralara artık zam yapılıyor ama şöyle bir mesele var. Artık her yıl enflasyon oranını yakalamak mı isteyen artık diyelim, yoksa faiz zam yapmak isteyen mi diyelim, ev sahipleri yıllık kontrat yapmaya çalışıyor.
Kiracılarla böyle bir durum söz konusu mu? Her yıl kontratı yenileyecek. Yani kontratı şu maddeye ekliyor. Bir yıl sonra evden çıkartacağım sizi. Bu maddeyi ekleme hakkına sahip mi ev sahibi?
Aslında burada şu an için kira davalarının artmasıyla ev sahipleri de kendilerine bir önlem almak için bir yıllık bir sözleşme yaptıklarını beyan ediyorlar. Fakat aslında bunun çok da uygulamada bir geçerliliği bulunmamakta. Neden?
Yasal bir zemini var mı acaba?
Aslında yasal bir zemini şöyle yok diyebiliriz. Şimdi bir yıl dolduktan sonra eğer kiracı ve ev sahibi ben sözleşmeyi yenilemiyorum demiyorsa yaklaşık 3 ay öncesinde, tabii ki bu sözleşmede de mutlaka belirtilmesi gerekiyor. Yani sözleşmeye şöyle bir madde konulabilir. Taraflar öncesinde kira sözleşmesini feshedeceklerse birbirlerine 3 ay önceden haber vermelidirler ya da 6 ay öncesinden haber vermelidirler şeklinde. Eğer verilmediyse o bir yıllık süre bittikten sonra yeni bir sözleşme yapılmasına gerek kalmıyor aslında. Çünkü kira sözleşmeleri kendiliğinden düzenlendi, kendiliğinden yenilenen sözleşmeler. Bu noktada aslında biraz olsun kiracıyı da koruyan bir hüküm bu.
Evet.
Yani bizim sözleşmemiz bir yıllıkta bitti diyebileceğimiz bir sözleşme değil. O yüzden oldukça önemlidir. Kendi içlerinde kendilerine has bir özellikleri vardır kira sözleşmelerinin. Mutlaka bu madde eklendi ve biz bir yıl sonra çıkacağız şeklinde düşünülmemesi gerekiyor kiracılar noktasında duruma baktığımızda. Sadece sözleşmede mutlaka aslında onları da koruyucu bir madde olarak feshetme durumunun ne kadar zamana kadar belirtileceğinin de yazılması gerekiyor. Çünkü kimi zaman bir ay öncesinde haber veriyor ev sahibi sözleşme yenilenmeyecektir diye ve çok ciddi bir zaman kısıtlaması oluyor kiracı için. Yani yaklaşık bir ay içerisinde başka bir ev bulması çok zor şu anki şartlarda. Bunun da önüne geçebilmek için en azından bir yıllık sözleşme bitim tarihinin ne zaman biteceği konusu, yani feshedileceği, yenilenmeyeceği konusu en azından bir 6 ay öncesinde haber verilme şartı konulsa bu tabii ki kiracıyı birazcık olsun koruyacaktır.
Evet, şimdi tabii şöyle bir mesele var. Ev arzı ile ilgili Türkiye'de problem var ve biraz da aslında kiracılar ev sahiplerinin bu dayatmalarını mecbur gibi hissediyor.
Evet.
Anlaşmayı imzaladık ama bir yıl sonunda çıkmak istemiyoruz. Bu durumda nasıl bir süreç izleyeceğiz? Evet, ev sahibi maddeleri yazın dedi, ev bulamadık, mecbur kaldık o ev sahibinin dayatmalarına.
Evet.
Bir yıl sonrasında o evde oturmak istiyorum, kiramı düzenli ödedim ve enflasyon oranında artışa da razıyım. Bu konuda yasal yükümlülüklerini yerine getiren bir kiracı ne yapmalı, nasıl hareket etmeli?
Aslında yasal yükümlülüklerini yerine getiren kiracılar 10 yıla kadar o evde oturma hakkına sahipler. Fakat burada o kadar çok bir baskı da söz konusu ki yani seni çıkartacağım ya da dava açacağım. O dava baskısı da çok fazla insanları aslında biraz olsun Bezdiriyor diyebiliriz kiracılara özellikle. Bu noktada düzenli olarak kira artışını tefe tüfe oranında yapıyorsa ve mutlaka düzenli bir şekilde de ödüyorsa o kiracı tabii ki kiralanan taşınmaza da iyi bakıyorsa, alt kiralama yapmıyorsa ya da herhangi bir gideri ödemekten imtina etmiyorsa, doğalgaz harcamaları gibi, bakım giderleri gibi, tabii ki burada sözleşmede kimin ödeyeceğinin de yazılması gerekiyor ama kimi zaman bunu kiracının ödeyeceği de açıkça belirtiliyor. Aidat ödemeleri gibi bunları düzenli yapan bir kiracının 10 yıl o taşınmazda oturma hakkı bulunuyor. Fakat 5. yıla yıl geldiğinde ve doldurulduğunda artık ev sahibinin o kiracıya karşı kira artış davası açma hakkı bulunuyor.
Evet.
Bu noktada tabii ki kiracılar da şu anki enflasyon oranından ve artan kira bedellerinden daha fazla çekindikleri için daha korkuyorlar ve kira artış davasından da çekindiklerinden dolayı daha yeni bir sözleşme yapıyorlar. Çünkü dava aşamasına gidildiğinde durum maalesef iç açıcı olmayabiliyor.
Evet, evet.
Ve enflasyon da çok yükseldi. Şu anda yeni daha açıklanmadı Aralık. Fakat yine de %60'ları 70'leri bulacaktır diye tahmin ediyoruz. Bu da kira artışı için oldukça yüksek bir rakama tekabül ediyor. Yani mutlaka kiracıların o sözleşme yapılırken neleri ne zaman ödeyecekleri, kefillerinin kimler olacağı, bunları belirtmeleri gerekiyor ve ödemeleri düzenli bir şekilde mutlaka IBAN numarasına yapmaları gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir kira ödemesinde bir elden verme ya da başka bir şekilde başka bir hesaba ödenmesi durumunda aslında ev sahipleri de burada gelir vergisi ödemekten imtina ediliyor.
Evet, vergi kaçırıyor.
Evet, ve bu noktada tabii ki kiracı kendisini koruma altına alamıyor ve kendisi aslında vergi ödenmemesi için ev sahiplerinden bu kadar az bir bedel ya da yüksek bir bedel ödediğinde mağdur duruma düşebiliyor ya da kendisini ispatlamak noktasında zor bir duruma düşebiliyor.
Evet, evet.
Bunlara özen gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki, peki çok teşekkürler. Önemli bir başlık.
Ben teşekkür ederim.
Umarım burada özellikle kiracı vatandaşlara not çıkabilecek noktaların altını çizmişizdir. Teşekkürler katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, avukat Gizem Gonce canlı yayında konuğumuzda hem kira meselesini hem de o prim borçlarını konuştuk. Bu önemli başlıkları değerlendirdik. Noktalayacağız.